Birde bizi nelerin beklediğini ve son olarak da e, enflasyon verilerini konuştuk. Şimdi konut fiyatlarını da konuşacağımızı, aslında her gün bu konuyla ilgili bilgileri sizinle paylaştığımızı aktarmıştık. Gülru Çongar bizi bekliyor. Gülru, günaydın. Ee, biz yayınımız içinde Yiğit Bulut'la konuşurken de özellikle konut rakamlarına dikkat çektik. Daha doğrusu konuttaki faize. Ee, senin de çok değerli bir konuğun var. Sayın Haluk Sur bizimle birlikte. Neler aktaracaksın izleyicilerimize?
Geride teşekkürler Duygu. Geride bıraktığımız iki bin on yılında piyasalardaki canlanmayla beraber yeni konut projeleri de ard arda satışa çıkmıştı. Peki iki bin on bir sektör için nasıl geçecek? Konut fiyatlı, konut fiyatları artacak mı? Bu konuları konuşacağız. Konuğumuz da var ama önce haberimizi izleyelim.
Küresel krizin etkilerini geride bırakan gayrimenkul sektörü hız kesmiyor. Son yıllarda konuta olan talebin güçlenmesiyle geniş imkanlara sahip birçok proje ard arda satışa çıkıyor. Ancak Türkiye'nin yaklaşık yedi yüz bin konuta daha ihtiyacı var. Tüm dünyada küresel krizin etkilerinin devam ettiği iki bin on, Türkiye'de gayrimenkul ve inşaat sektörünün üst üste üç çeyrek büyüdüğü ve büyüme rakamının yüzde on iki geçtiği bir yıl oldu. Uzmanlar iki bin onun üçüncü çeyreği itibariyle gerçekleşen yaklaşık iki yüz altmış bin adet konut satışında ulaşılabilir fiyatlı projelerin daha rahat alıcı bulduğunu belirtiyorlar. iki bin on bir yılında ise talebin devam etmesi ve konut kredi pazarının yetmiş milyar lirayı geçmesi bekleniyor.
iki bin on birde konut fiyatları artacak mı yoksa yatırım yapmak isteyenler için uygun bir dönem mi olacak? Bu konuları Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği eski başkanı ve U L İ Türkiye Başkanı Haluk Sur'la konuşacağız. Sayın Sur, iki bin on birde nasıl bir yıl, yani sektör neleri neler sektörü bekliyor?
iki bin on yılı Türkiye için ve Türk gayrimenkul sektörü için, inşaat sektörü için fevkalade başarılı ve parlak bir sene oldu. E, Türkiye dünyada e, gelişen piyasa ekonomileri içinde yükselen yıldız konumundaydı ve yaklaşık yüzde yedi buçuk sekiz gibi bir büyümeyle yılı e, kapattı. O rakamlar açıklandı. Bunu daha net göreceğiz. Aynı şekilde inşaat ve gayrimenkul sektöründe de yüzde on sekiz gibi büyüme rakamı gözlemlendi ve e, konut sektörü canlılığını korudu. E, dünyada en çok hızlı, en hızlı gelişen ekonomilerden bir tanesinde yine en çok gelir vadeden ve e, iş potansiyeli vadeden, istihdam vadeden konut sektörü e, hızını e, artırarak devam etti. Önümüzdeki sene içinde beklentiler yine bu yönde. Daha çok markalı konut projelerine yöneldi, yöneldiğimiz ve orta, orta alt gelir grubuna yönelik projelerin birbiri ardınca devreye gireceği bir yıl olacak. E, Türkiye'nin nüfus artışından kaynaklanan her yıl altı yüz bin konut gibi bir ihtiyacı var. Bunun e, kentsel dönüşüm ve e, kırsal alandan ke, e, kentlere olan göçle de, göçe de baktığımızda bu rakamın daha da üzerinde bir rakam aslında Türkiye'nin e, gündeminde. Bugün itibariyle on yedi milyonu aşan, e, hatta on sekiz milyona yaklaşan bir konut stoğumuz var ülke çapında.
Depremsellik açısından e, eskimişlik, standart dışılık gibi faktörlerle e, baktığımızda e, yine e, şehirleşme oranındaki artışa paralel olarak sekiz dokuz milyon konutun e, acilen Türkiye'de yenilenmesi gündemde. Çünkü konut stoğumuzun yüzde kırk sekizi otuz otuz beş yaşın üzerinde. E, hala Kuzey Anadolu fay hattı, Güney Anadolu fay hattı üzerinde e, yüzlerce yerleşim merkezinde konut stoğunun e, depreme takviyeli hale getirilmesi mevzu bahis. E, bütün bunlar tabii çok büyük iş potansiyeli de beraberinde taşıyor e, ve konut sektörünü gelecek on senenin en önemli yıldız sektörlerinden birisi haline dönüştürüyor.
Konutta balon var mı soruları yükseldi geçtiğimiz yılın son döneminde. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ee, aslında bu I M F'in Türkiye'yi ziyaretiyle ve derneğimizi, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği ziyaretiyle biraz daha çok konuşulur hale geldi. Ama Türkiye açısından baktığımızda e, Türkiye'nin e, mali disiplini, e, güçlü finansal sektörü, finansal yapısı ve canlı iş talebiyle birlikte e, konut sektörü harekete geçmiş olmakla beraber bir e, gayrimenkul fiyatlarında balon şişmeden söz etmek mümkün değil. Türkiye'de böyle bir şey e, söz konusu değil ama gelişen piyasa ekonomilerinde düşük faiz ortamında e, likiditenin artışıyla birlikte sıcak para girişlerinin gelişen piyasa ekonomilerine e, daha fazla meyletmesiyle birlikte e, balon riski başka ülkeler için konuşulur halde. Fakat Türkiye için bugün itibariyle böyle bir riski görmüyoruz.
Konut kredilerinde B D D K'nın aldığı bir karar var.
Evet.
yüzde yetmiş beşini geçmeyecek gayrimenkulün.
Evet.
Bu sektöre etkileyecek mi bu durum?
Aslında mortgage yasası e, hazırlanırken ve e, yasalaşırken e, en, bu, bu yasada en çok dikkat çeken e, iki husus vardı. Bunlardan bir tanesi e, bankaların e, konut kredilerinde yüzde yetmişe kadar kredi vermeleri ve yüzde otuz ev alıcılarının kendi öz sermayeleriyle peşinat kısmını en azından ödeyerek bu işe katılmalarıydı. E, dolayısıyla B D D K'nın yüzde yetmiş beş ile e, konut kredilerini ve bankaların katılımını sınırlamasının bununla çelişen bir tarafı yok. Aslında sektörün, mortgage sektörünün sağlıklı işlemesi için de böyle bir e, yapının e, ve böyle bir e, sınırın çizilmesi e, ilerisi için ümit ışığı. E, konut sektörünü olumsuz yönde etkileyecek bir karar değil bu.
iki bin on ve daha önceki yıllarda belli bölgelerde yatırımlar ağırlık kazanmıştı. iki bin on bir için öngörünüz neler?
Evet.
Hangi bölgeler, yeni bölgeler çıkacak mı?
İstanbul'u mu konu kastediyoruz?
Evet, İstanbul.
E, İstanbul açısından İstanbul harita üzerinden de baktığımızda kuzey-güney aksında çok fazla büyüme şansı olmayan, kuzey ve güney denizlerle, su alma havzaları, ormanlarla e, sınırlanmış bir kent. Doğu-batı istikametinde büyüyor. Doğuda gidebileceği çok fazla bir yer yok. Gebze bir sınır ama batıda ucu açık ve bu anlamda e, Silivri, Çatalca, e, ve e, Beylikdüzü bölgesi, Isparta Kule, Bahçeşehir yine büyüme e, çizgisini sürdürecek. E, yapılan yeni çalışmaları ve projelere baktığımızda Isparta Kule'de ve e, özellikle Kayabaşı bölgesinde yüz binden fazla yeni konutun gündemde e, olması söz konusu. Yine Esenyurt bölgesi e, hızlı gelişen bölgelerden bir tanesi. Bu alanlar yine cazibesini sürdürecek ama aslında İstanbul için yapılması gereken en önemli şey, kentlerimizin silüetine baktığımız zaman başta İstanbul olmak üzere süratle yenilenmesi gereken bir gayrimenkul stoğumuz ve konut stoğumuz var. İstanbul için en hayati olmazsa olmaz şart bir an önce kentsel dönüşüm projelerinin başlaması ve kent içinde yeni cazibe alanlarının neresi gibi Topkapı, Ramiye, Eyüp, Sağmalcılar, karşı tarafta e, Gülsuyu, e, Sancaktepe, e, Dudullu gibi bölgeler e, bir an önce dönüştürülmeli ve e, hem buradaki konutlar özellikle depreme dayanıklı hale getirilmeli, deprem riski bertaraf edilmeli ki İstanbul'da da yaklaşık üç nokta sekiz milyon konutun en az iki milyonu yenilenmesi gerekiyor.
Böyle bir risk var, evet.
Böyle bir aciliyet var.
Çok teşekkür ediyoruz. Ne yazık ki süremizin sonuna geldik.
Ben çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Ee, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği eski başkanı ve U L I Başkanı, U L I Türkiye Başkanı Haluk Sur konuğumuz oldu. Konut fiyatları ve Türkiye'de konut sektörünün iki bin on birini konuştuk. Söz tekrar Duygu Canbaş'ta.
Gülru Çongar'a ve konuğu Sayın Haluk Sur'a teşekkür ediyoruz elbette. Haber Türk Gündem devam.